on yedi yaşındaki Aleyna Ölmez'i kurtaranlar arasında yer alan Kocaeli Dilovası Belediyesi ekibinde bulunan isimler duygularını anlattı. Ekipte görevli Fehim Orhan, ilk sesi ayak hareketlerinden aldıklarını ifade ederek madenciler ve Bergama Komando Alayı ile birlikte çalışıyorduk, çok mutluyuz dedi.
Yaklaşık yedi gündür burada çalışıyoruz. E, madencilerle, Bergama e, Komando Alayı'yla. E, ne söyleyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Çok mutluyuz. İlk sesi ayak hareketlerinden. E, daha sonra zaten profesyonel ekipler geldi. J A K'tan arkadaşlar. Onlar kazı işlerini yaptılar. Çok mutluyuz.
Aynı ekipten Yusuf Yıldırım, her dakika bir ümit olduğuna inanıyorduk diyerek uyku, saat kavramı nedir bilmiyoruz, bir canı çıkarmaya çalışıyoruz sözleriyle duygularını ifade etti.
Biz ümidin olduğuna hep inanıyorduk. Bir an olsun ümidi bırakmadık. Hissettiğimiz gibi de oldu. Ümidimiz karşılığını buldu. Bir ablamız çıktı buradan Aleyna adında. Genç, üniversite okuyormuş. Ee, biz çok mutluyuz yani duygularımızı nasıl ifade edeceğimizi bilmiyor. Bilmiyoruz. Ee, sekiz gündür buradayız. Gün, uyku, saat kavramı nedir bilmiyoruz. Canla başla çalışıp bir can da olsa çıkartmaya çalışıyoruz.
Ozan Kaya ise yorgunduk ama Aleyna kardeşimizi bulduktan sonra bütün yorgunluğumuz gitti sözleriyle duygularını dile getirdi.
yedi sekiz gündür bu enkazdayız. İlk başlarken bayağı bir kalabalıktık aslında. Üçüncü, dördüncü günden sonra bazı arkadaşlar herhalde ümitlerini kestikleri için ayrıldılar enkazdan. Kömür işletmelerinden bir grup arkadaşla birlikte, e, Dilovası Belediyesi çalışanları bir de birkaç gönüllü arkadaşla birlikte yedi gündür bu enkazdayız. Hep bir ümidimiz vardı. Yorgunduk ama bulduğumuz Aleyna kardeşimiz bütün yorgunluğumuzu aldı. İnşallah daha da canlı çıkacağını ümit ediyoruz. Ee, çok duygulandık. Bütün e, yorgunluğumuzu aldı.
Ayağa kaldırma fazla. Baş yukarıda kalsın. Ayağa kaldırma.